Retina kodu kabul edildi.
İyilikler Arvin.
İyilikler Lenina Huxley.
Doktorun arabasının kodu sabit.
Sigara içmek sağlığa zararlıdır ve sağlık için zararlı olan her şey kötüdür. Yasaktır. Yasa dışıdır alkol, kafein, kırmızı et, bazı...
Sen dalga mı geçiyorsun be?
John Spartan, ahlaka aykırı konuştuğunuz için bir kredi cezaya çarptırıldınız.
Bu halkta neyin nesi?
John Spartan, ahlaka aykırı konuştuğunuz için bir kredi cezaya çarptırıldınız.
Kötü konuşma, çikolata, benzin, eğitici olmayan oyuncaklar ve baharatlar. Kürtaj da yasa dışıdır ve tabii hamilelikte eğer lisansın yoksa.
Mağara adamı.
2032 yılındayız. Simon Phoenix kodlanmamış. Sen uyurken şehirdeki herkes kodlandı. Organik bir mikroçipin herkesin derisinin altına yerleştirilmesi Doktor Kato'nun parlak bir fikriydi ama şehrin her yerindeki alıcılar her an herkesi algılayabiliyor.
Bu icat edilmeden önce siz polislerin nasıl çalıştığını düşünemiyorum bile.
Yaşamak için çalışıyorduk. Bu faşist pislik beni kusturabilir.
Yoksa seni kontrolsüz salacağımızı mı düşündün?
Şu anda bütün yetkiyi elinde toplayan şu süper roket. Kodlanmamış olması seçeneklerini azaltacak.
Bu doğru. Para kullanmıyoruz. Bütün hizmetler kodla sağlanıyor.
Demek yiyecek alıp geceyi geçirecek yer bulamaz.
Schwarzenegger Başkanlık Kütüphanesi. Senin zamanında o aktördü.
Dur, o başkan mı oldu?
Evet, Pizza Hut'ın ticari savaşı kazanan tek restoran olduğundan haberin yok sanırım.
İyi fikir. Güzel.
Afiyet olsun.
Tuz senin yanında mı Bob?
Tuz sağlık için iyi değildir, bu yüzden yasak.
Gerçek sorunlar yaşanırken sen burada değildin. İnsanlık kendini yok etmek üzereydi. Bütün şehir bir cehenneme dönmüştü. İnsanlar korkudan evlerinden çıkamıyordu. Herkes bu çılgınlığın bitmesini istiyordu. İşleri düzeltme fırsatı olduğunu anlayınca bunu kaçırmadım.
Kahramanca yumruklar, adamların gerçekten canını okudun.
Huxley, burası Vahşi Batı değil. Vahşi Batı bile aslında Vahşi Batı değildi. İnsanlara zarar vermek iyi değildir. Tabii bazen olabilir ama bir lokma yiyecek arayanlara değil.